Bursa Osman Gazi'ye bağlı Kükürtlü Mahallesi'nde evinde yemek yapan hemşire Ayşe Dalyan Çinko evde mutfak tüpünün bittiğini görünce tüp bayisini arayarak sipariş verdi. Bayiden gelen yetkili tüpü değiştirip evden ayrıldıktan kısa bir süre sonra mutfaktan gelen yoğun sese doğru giden hemşire tüpün patlamak üzere olduğunu fark etti. Müdahale etmek istediği sırada patlayan tüp yüzünden vücudunda derin yanıklar oluştu.
Tehlikeye rağmen mutfağa girdim. Uzaktan işte 1 metre mesafede ocağın gözlerine baktım kapalı mı düğmeleri diye. Kapalıydı ve o esnada ocağın altından mavi alev çıktığını gördüm. Ve aynı anda patlama oldu. O patlamayla ben alev aldım.
Eğer yanık oluştuysa da ivedilikle üzerindeki kıyafetler çıkarılmasını beklemeden, çünkü kıyafetler çıkarılırken de hem süre kaybı hem de yanan kısımların soyulması oluşabildiği için öncelikle en kısa surette duş yapılabilecek veya yıkanma işleminin yapılabileceği bir yere gidip, eğer evdeyse tabii duş altına girmek isabetli olacaktır.
46 yaşındaki hemşire vakit kaybetmeden Bursa Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yanık merkezinde yürütülen başarılı tedavi sonucu vücudundaki yanıklar büyük ölçüde iyileşti.
Yaşadığımız çok korkunç bir olaydı. Benim hiçbir hatam yok olayda. Yani bunun önlenmesi için firmaların gaz tüp bağlantısını yaptıktan sonra bir sistemleri olması gerekir. Hani bir 2-3 saniyede abla bir kontrol eder misin, yanıyor mu demekle bu iş olmaz.